Sorulacak! Gün gelecek! Devran dönecek! Katiller halka hesap verecek!
Karar bir kez daha bizi derinden yaraladı. Bunun adı adalet değil, bunun adı sosyal cinayet düzenidir. Ne olursa olsun adalet sağlanana kadar buradayız. Bizler gerçek adaletin peşinden koşanlarız. Bu sosyal cinayet düzeni son bulsun. Maden işçisi göçük altında kalmasın. Bir daha Soma'nın yaşanmasını istemiyoruz. Bizim adalet mücadelemiz bu yüzdendir. Bu dava sadece 301 Soma madencisinin davası değil, bu dava hukukun davasıdır. Bu dava emeğin, alın terinin davasıdır. Bu dava gözyaşı hiç dinmeyen toprakların davasıdır. Çünkü bizlerin döktüğü gözyaşlarının artık başkalarının dökmesini istemiyoruz. Bizlerin aramakta zorunda olduğu adaleti başkalarının aramasını istemiyoruz. Bizlerin yaşadığı çaresizliği başkalarının yaşamasını istemiyoruz. İşçinin değil, sadece patronun ve yandaşlarının söz hakkı olduğu bir düzen istemiyoruz. Alın teri dökmüş, emeklerin karşılığını alamayan işçilerin karanlık bir geleceğinin olmasını istemiyoruz. Evet, bizler birazdan içeride dik duruşumuzla davamızı takip edeceğiz. Bütün olumsuzluklar bizden yana olsa da inancımızla savunmamızı yapacağız. Ve adalete olan inancımızla katilleri yüzleştireceğiz. Son söz olarak bize bu dünyada en kıymetli mirasın fikir olduğunu öğretti büyüklerimiz. Ve babamdan bana kalan en büyük miras doğrunun ve adaletin peşinde gitmek oldu. Ne kadar umutlansak da, inancımızı sarsalar da bir gün o mezarın başına gidip baba adalet yerini buldu diyeceğiz. Ne kadar engelleseniz de, ne kadar umutsuzluğa düşürseniz de, ne kadar çark sizden yana dönse de, dönen dönsün biz dönmeyiz davamızdan. Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar.